Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. AYT Matematik ikinci dereceden denklem, eşitsizlik ve eşitsizlik sistemleri konusuyla alakalı soru çözümüne devam ediyoruz. Beşinci soruda kalmıştık. X kare eksi y kare artı 3x eksi y eksi 10 eşittir 0. X kare artı y kare eksi x artı y eksi 2 eşittir 0 denklem sistemini sağlayan x ve y gerçek sayıları için ifadelerinden hangileri doğru olabilir diye soruyor. Denklem sistemini çözelim önce. X kare eksi y kare artı 3x eksi y eksi 10 eşittir 0. İkinci denklemi yazıyorum. X kare artı y kare eksi x artı y eksi 2 eşittir 0. Alt alta bu iki denklemi toplayacak olursak burada eksi y kare artı y kare eksi y artı y birbirini götürecek. Y'lerden kurtulmuş olacağız. Ve buradaki x karelerin toplamı 2x kare artı 3x eksi 2x artı 2x eder. Eksi 10 eksi 2 de eksi 12 eşittir 0 olacaktır. Eşitsizliğin her iki tarafını 2'ye bölecek olursak x kare artı x eksi 6 eşittir 0 olacaktır. Burada çarpanlarını ayıralım. X, x. Burası da artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı. Çünkü artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6 eder. Çapraz çarpımlarında artı 3x eksi 2x ortadaki x'i verecektir. Öyleyse çarpanlarını ayırdığımız zaman x artı 3 ile x eksi 2'nin çarpımı 0'dır deriz. Burada x1 eşittir eksi 3, x2 eşittir 2 olarak buluruz. Şimdi bunları tek tek deneyelim. Mesela ikinci denklemde her ikisini de sağlayacaktır bu x'ler, x değerleri. İkinci denklemde yerine yazalım. X eşittir eksi 3 için diyelim. Eksi 3'ün karesi 9 edecektir. Artı y kare eksi eksi 3'ten eksi eksi 3'ten artı 3 edecek. Artı y eksi 2 eşittir 0. Buradan y kare artı y 9, 3, 12'den 2 çıktı 10 artı 10 eşittir 0 olacak. Burada ikinci dereceden bir denklemle karşı karşıyayız. Burada çarpanlarına ayrılmadığını görüyoruz. Diskriminantını bulacak olursak b kare eksi 4ac'den diskriminant eşittir b kare şu y'nin önündeki katsayı 1 eksi 4 çarpı a'mız y karenin önündeki katsayı 1 çarpı 10. Burada dikkat edecek olursak eksi 40 artı 1 eksi 39 olacak. O da sıfırdan küçük olduğu için burada çözüm kümesi boş kümedir deriz. Eksi 3 için sağlamadığını görüyoruz. Şimdi x eşittir 2 için y değerlerini bulalım. X eşittir 2 için yine aynı denklemi kullanıyoruz. 2'nin karesi 4 artı y kare eksi 2 artı y eksi 2 eşittir 0. Buradan da y kare artı y eksi 2 eksi 2 eksi 4 artı 4 0 olacaktır. Y kare eksi artı y eşittir 0 olacak. Burada y ortak parantezine alacak olursak y çarpı y artı 1 eşittir 0. Buradan birinci kökümüz y1 eşittir ya y sıfırdır ya da y artı 1 sıfırsa y2 eşittir eksi 1 olarak buluruz. Şimdi çözüm kümesini yazacak olursak çözüm kümemiz eşittir sıralı ikililer şeklinde eksi 3 için sağlamadığı için 2 için 2 x'imiz 2 y'miz 0 ve x'imiz yine 2 iken y'miz eksi 1 olacaktır. Çözüm kümesi bu şekilde bulduk. Şimdi <clears throat> x'in 2, y'nin 0 ve x'in 2, y'nin eksi 1 olduğu durumları şu öncüllerde arayacak olursak x ile y'nin çarpımı 0 olabilir. Çünkü 2 ile 0'ın çarpımı 2 ile 0'ın çarpımı 0 olduğu için bu olabilir diyoruz. Tik attık buna. Sonra x artı y'nin toplamı 1 olabilir. X'i 2, y'yi eksi 1 aldığımız zaman toplamları 1 olabilir. X ile y'nin x'ten y'yi çıktığım zaman eksi artı 4 eder diyor. 2'den 0 çıktığım zaman artı 4 etmez. Yine 2'den eksi 1'i çıktığım zaman yine artı 4 etmeyecektir. Buradaki hangileri doğru olabilir diyor. 1 ve 2 doğrudur. Buna bu olmaz dedik. 1 ve 2 olan seçenek de C seçeneğidir.
Altıncı sorudayız. X kare artı y kare eşittir 13. 3x kare eksi 2y kare eşittir 19 denklem sisteminin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada y kare eksi 2y kare. Y kareleri 2y kareleri yok etmek için bu birinci denklemi 2 ile genişletelim. Genişletilmiş halini de şu karşı tarafa yazacak olursak 2x kare artı 2y kare eşittir 2 kere 13 26 edecektir. Buradan da 3x kare eksi 2y kare eşittir 19. Bu iki denklemi alt alta topladığımız zaman toplanmış halinde buraya yazalım. Burada 2y kare ile eksi 2y kare birbirini götürecek. 5x kare, 3x kare, 2x kare toplamı 5x kare edecek. 5x kare 26 ile 19'un toplamı da 45 edecektir. X kareyi yalnız bıraktığımız zaman x kare eşittir 9'dur. 45 5'e bölündüğünde 9. Burada x1 eşittir 3, x2 eşittir eksi 3. İki tane kökümüz bulunacak. Şimdi bu kökleri denklemde birinci denklemi kullanalım. Yerine yazıp y'leri bulalım. X kare artı y kare eşittir 13 denklemini kullanıyorum. X eşittir 3 için kullanıyorum. 3'ün karesi 9'dur. Artı y kare eşittir 13. Buradan y kare eşittir 4. Y'yi y eşittir 2 kök olacak yine. Ya 2'dir ya da y2 eşittir eksi 2'dir deriz. Buradan gelecek kökler, denklemimizin kökleri sıralı ikililer olarak 3, x'in 3, y'nin 2 ve x'in 3, y'nin eksi 2 olduğu iki kök gelecektir. Yine aynı şekilde bu sefer x yerine eksi 3'ü yazdığımız zaman eksi 3'ün karesi 9 artı y kare eşittir 13'ten y kare eşittir 4. Yine y1 eşittir 2, y2 eşittir eksi 2 olarak buluyoruz. Buradan da diğer köklerimizde x'in eksi 3 olduğu, y'nin 2 ve yine x'in eksi 3, y'nin eksi 2 olduğu kökler. Bunları toplu bir şekilde yazacak olursak çözüm kümesini, çözüm kümesi eşittir.
3,2 virgül 3 virgül eksi 2 virgül eksi 3,2 virgül eksi 3 virgül eksi 2 şeklinde. Bu çözüm kümesini de hangi seçenekte diye bakacak olursak eksi 3, eksi 2, eksi 3, 2, 3, eksi 2, 3, 2 A seçeneğinde görmekteyiz. Bu videodaki 7. ve son sorumuz eşitsizlik sisteminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu iki tane eşitsizlik var. Komple burası eşitsizlik sistemi oluyor. Burada kökleri bulalım tek tek. X eksi 2 eşittir 0 için 0 ise buradan x eşittir 2 kökünü buluyoruz. Üstteki denklemin köklerinden biri x eşittir 2. Paydadaki 5 eksi x'i 0'a eşitlediğimizde buradan da x'i 5 olarak buluyoruz. Şimdi alttaki denkleme bakacak olursak alttaki denklemin x kare artı x artı 1 eşittir 0'da burada çarpanlara ayrılmadığını görüyoruz. Diskriminanttan kök bulmaya çalışalım. Diskriminantı b kare eksi 4ac, b kare x'in b x'in önündeki katsayı, a x karenin önündeki, c de sabit terimimiz. B kare 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 1. Buradan dikkat ederseniz şurası eksi 4 artı 1 eksi 3 olacak. Yani diskriminantımız küçüktür 0 olduğundan buradan gerçek kök gelmeyecek. Buradaki çözüm kümemiz boş küme, reel sayılarda gerçek kök yoktur diyoruz. Buradan kök gelmeyince alttaki paydadaki ifadeden kök bulalım. X eksi 3 eşittir 0 ise buradan da x eşittir 3 olacak. Yani şu ikinci alttaki denklemimizin tek kökü var. O da 3. Şimdi bu denklem sistemini tablo yapıp çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Şurası x. İki denklemi yazıyoruz. Üstteki denklemimiz x eksi 2 bölü 5 eksi x büyük eşit 0. Şöyle bir yukarı alalım. Burası da <clears throat> x kare artı x artı 1 bölü x eksi 3, bu da küçük eşit 0.
Şimdi üstteki denklemden iki tane kök bulduk. Ya da bütün kökleri. Burada bulduğumuz kökler x eksi 3 kökü, x eşittir 5 ve x eşittir 2 kökü. Bu üç kökü sırasıyla küçükten büyüğe doğru işaretleyelim. 3 tane kökümüz var. En küçük 2, ondan sonra 3, ondan sonra 5. Burada 2 ile 5 üstteki denklemin kökü. Yalnız burada 5 kökümüz paydada olduğu için burada da büyük eşitlik söz konusu. Bu 5 dahil değil. Çünkü paydayı 0 yapar. Onun için boş bıraktık kökün içine. 2 pay kısmında olduğu için dahil. Şimdi burada x'in katsayısı pozitif. Burada negatif. Pozitifin negatife bölümü negatiftir. Öyleyse negatif diye başlıyoruz. Köke geldik. İşaret değiştirdik. Artı. Burada kök yok. 3 bu denklemin kökü değil. Artı. Burada eksi oldu. Alttaki denklemimizin kökü sadece 3. Bu da payda kısmında olduğu için bu 3 de dahil değil. Bunun için de boş bırakıyoruz. Burada x karenin katsayısı artı. Burada da artı. Artının artıya bölümü artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Artı artı köke geldik. İşaret değiştirdik. İşaret değiştirdik. Şimdi büyük eşit dediği için bu birinci denklemde pozitif olan kısmı, sıfırdan büyük olan kısmı karalıyoruz. Burada da küçük eşit dediği için negatif olan kısmı karalıyoruz. Şimdi her ikisinin ortak olan çözüm yeri de burası gördüğünüz gibi. Buranın çözüm kümesini yazacak olursak çözüm kümesi burada eşittir. 2 her ikisinde de var. Bu üstteki denklemde de dahil, alttaki denklemde de dahil olduğunu görüyoruz. Kapalı 2 aralığı virgül. Burada üstteki denklemde 3 dahil ama alttaki denklemde dahil olmadığı için bunu her ikisinde de dahil olması lazım. Tabi bu 3 olacak. 3 açık aralığı. Yani burada dahil olmadığı için buna açık aralığı diyoruz. Çözüm kümemiz kapalı 2 virgül 3 açık aralığı. Bunun da B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.